Ey şeytanın desiselerine müptela olan biçare insan! Hayat-ı diniye, hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiyenin selametini dilersen ve sıhhat-i fikir ve istikameti nazar ve selameti kalp istersen, muhkemat-ı Kur'ani'nin mizanlarıyla ve sünnet-i seniyenin terazileriyle amal ve hatıratını tart ve Kur'an'ı ve sünnet-i seniyeyi daima rehber yap ve Euzubillahimineşşeytanirracim de Cenab-ı Hakk'a ilticada bulun. Risale-i Nur Külliyatından Lemalar, Müellifi Bediüzzaman Said Nursi.
Değerli izleyenler, Nur'un Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.